Benim adım Bulut Yenier. E, sınıfım dört C ve bu okul yani bu okulu çok seviyorum çünkü yani çok açık bir alanı var. En çok bahçesini seviyorum. Bu bahçesi yani çok açık bir alan, her şeyi oynayabiliyoruz. Ve yani orta alan, orta alanda da böyle yağmurlu günlerde ebelemece falan oynayabiliyoruz. Okulun alanı da böyle yani oyun, oyunu ve sınıfları da çok seviyorum. Çünkü sınıfların alanı çok iyi. Kimse sıkışık değil. Ve e, böyle sınıflarda da böyle bazenleri böyle yeni konu işlerken böyle çok seviyorum yani okulu. Futbol, basketbol, böyle bazen voleybol falan da oynayabiliyorum. E, beden eğitiminde e, şey böyle bazen böyle hep yeni spora geçiyoruz, hep yeni spor öğreniyoruz. Yani handbol gibi sporları yapıyoruz. Ondan da sporları nasıl oynayacağımızı gösterip bazenleri e, oyun nasıl oynandığını göstererek oyunlar oynuyoruz. E, benim en çok sevdiğim ders müzik. Çünkü yani ben gitara seçildim. Gitarı da çok seviyorum. Benim babam da gitar çalıyor yani. Ben gitar çalmayı çok seviyorum. Müzik derslerinde böyle notaları öğrenip kitap yapıyorduk. Sonra da şey yapıyorduk. Sonra notalarla böyle bazen piyano çalmayı bilenler piyano çalıyor böyle. Bateri çalmayı bilenler bateri çalıyordu ama çok çoğunlukla gitar olmuyordu o sırada. O yüzden yani ben gitar çalamıyordum. Evde çalıyordum çoğunlukla. Evde çaldığım için de böyle arkadaşlarım bilmiyordu nasıl çaldım. Sonra da müzik dersi böyle değiştiği zaman, müzik branşları eklendiği zaman e, değişti her şey yani. Bazıları piyano, bazıları perküsyon, bazıları flüt, bazıları piyano. Herkesin farklı bir şeyi var. Böyle beşli beşli gruplara ayrıldık. Keman falan öyle şeyler var. Sonra da yani keman çal, çalanlar var, piyano çalanlar var. O yüzden hepsi, herkes farklı ilgileri olduğu için, herkes de istediği enstrüman çaldığı için herkes de yani herkes de yeni öğreniyor. Çoğu yeni öğreniyor. O yüzden yani çok seviyorum okulu. Öyle. Müzik dersleri eskiden böyleydi. Sahnede olmak yani her bütün gözler sende, azıcık tabii e, stresleniyorsun. Sonra da başladığın zaman her şeyi unutup çalıyorsun. Sonra da geri dönüp arkadaşların kalkıyor. Sonra da onlara da aynı şey oluyor. Öyle. Konserlerde böyle. Ben bilgisayar mühendisi olmak istiyorum büyüdüğümde. Yani babam da böyle bilgisayar işlerinde yazılım yapıyor. Ee, büyüdüğümde yazılım, yazılım yapmak istiyorum ben de ya da bilgisayar mühendisi. Ee, matematik, babam matematik okudu. Öyle. O yüzden şey oldu. Ben de matematikte iyiyim. O yüzden.
Öyle. Büyüdüğümde bilgisayar mühendisi ya da yazılımcı olmak istiyorum. Yani öyle kitaplar okuyoruz teknolojiyle ilgili. Te- e, ve İngilizce derslerinde böyle teknoloji çok ilerlerse ve biz sadece teknolojiye dalarsak ne olur öyle şeyler yapıyoruz. Bizim İngilizce drama derslerimizde de böyle drama yapıyoruz. Teknolojiyi çok kullanırsak kötüye gidebilir. Yani çok teknoloji kullanmamalıyız. Yani sunumumuz var.
Bağlı kal ama bağımlı kalma. Bugünden sonra sizlerden spor yapmaya zaman ayırmanızı bekliyoruz. Bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Öğretmenleri de seviyorum, arkadaşlarımı da. Öyle oluyor. Yani sınıf öğretmenim, Muazzez öğretmen. Onunla iyi. Bir de e, en iyi arkadaşım var. Böyle.
Benim adım Bulut.
<laughs> Mikrofonum çok kötüydü.
İnsana yararı çok. Kıymetini bilirim. Benim güzel okulum.
Zaman çok zordu okuma böyle. Bazen böyle geç uyanıyordum, ders kaçırıyordum bir tane. Çok zordu o zaman pandemide. O yüzden düzgün şey yapamıyordum, öğrenemiyordum. Ama sonra pandemi bittiği zaman ilk kez böyle şey, ilkokul yerini gördüğüm zaman bayağı yani hep, hep evet, heyecanlandım. Geldikten sonra çarpma, bölme öyle işlemleri öğrendim. Çünkü o zaman ilk geldiğim zaman ikinci sınıfın e, sonuncu dönemiydi. Arkadaşlarımla sadece telefondan konuşabiliyorduk. Çünkü yani şey oluyordu. Zaten orada da bir de online'da çok sessiz oluyordu. Sadece evimdeki ses oluyordu. Bir de öğretmenim kimse odaklanamıyordu. Yani geride kaldı.